Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Deha dizisi birinci bölümüyle adeta bizlere ekranlara kilitlemeyi başladı, başardı. Peki sizler Deha dizisinin ilk bölümü hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Çukur kadar fenomen bir dizi olma ihtimali var mı? Yoksa arkadaşlar e, Gaddar gibi kısa soluklu mu olacak? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dizimiz bir erken final yapma olasılığı şu an görünmüyor. Çünkü ilk bölümüne göre gayet iyi bir izlenme aldı. Gerçekten sanki herkes bu diziyi bekliyormuş gibi muhteşem bir izlenme aldı ilk bölüme göre ve e, ikinci bölüm için de bayağı bir merak uyandırdı diyebiliriz. Bora'nın ölümü ve e, Devran'ın intikam ateşi. Bakalım arkadaşlar, Devran hayatını Esme ile gideceği yurt dışı işini bırakıp tekrardan arkadaşlar bu kardeşinin intikamı peşine düşmesi gerçekten bizlerde merak uyandırdı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde İskender ve Devran cephesinde neler yaşanacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.